Pertevniyal Lisesi'nin Pilav Günü'ndeyim. Aksaray'dayız. İstersen Pertevniyal Lisesi'nin öğrencileri, öğretmenleri yediden yetmiş, çok uzaklardan gelenler var. Bu aşk başka bir aşk. Bu pilav günü gerçekten de Pertevniyal'e özgü bir gün. yedisinden yetmişine kadar herkes burada. İsterseniz birlikte bir kon gezelim, görelim. Burası bir giriş fakat değişti şu anda. Eski hali değil. Şu anda böyle bir alanımız mevcut. Böyle yine burası uzun bir yerdi. Bizim burası. Şimdi burada bir çalışma var. Güçlendirme var. Bu karşı binamız, altında konferans salonumuz var. Özellikle benim de sınıfım hemen şu girişin köşesindeki sınıf bizim sınıfımızdı. Şunu da görelim. Evet. Şu ilk oda bizim sınıfımızdı.
doksan beş.
Evet. yedisinden yetmişine kadar burada. Şimdi ben burada hocalarım var. Hocalarıma sorayım. Hocam hoş geldiniz. Nereden geldiniz hocam?
Ben e, Çanakkale'den geldim. Pertevniyal'in Pilav Aşure günü için fırsat buldukça da geliyorum.
Hocam o uzak yoldan nasıl geldin ya? Helal olsun ya.
Uzak yoldan e, her her zaman gelir.
Nasıl bir aşk? Bu Pertevniyal aşkı mı?
Her zaman. Evet tabii canım, Pertevniyal aşkı.
Vallahi
E, bir türlü de bitmeyen bir aşk bu yani. <laughs>
süper bir şey. Yani gerçekten de helal olsun. Bu bir bu aşkı yalnız e, kıvılcımını iyi yaymak lazım.
Ama ama, ama işte aynen bu aidiyet duygusunu çok arttırmak lazım. Dernekler bir güçlerini birleştirseler, gene ayrı ayrı olsunlar olabilirler ama güçlerini birleştirip çok büyük katkı sunabilirler.
Evet.
E, Pertevniyal daha iyi yerlerde olmalı yani, mutlaka çok daha iyi yerlerde olmalı.
Hocam bir usta diyor ki deneyimli, tecrübeli, bilgili insanları dinleyin, acı faturaları ödemeyin.
Evet, evet.
Buradan nasıl bir ders çıkartabiliriz?
Vallahi işte yani e, bizden öncekiler de bizler de aynı şekilde deneyimlerimizi aktarıyoruz.
Ama demek ki ama şöyle demek ki okulda örneğin deneyimli insanları dernek organize edecek, öğrencilerle sizleri buluşturacak.
İnşallah bunlardan ders alanlar olur. <laughs>
Siz diyeceksiniz ben böyle ayağıma böyle bir taş değdi, aman size değmez.
Evet evet, bir hayat gailesi kısa bir süre öğrencileri okuldan koparıyorlar ama sonra E, belki birazcık nostalji falan yeniden başlıyorlar ama onları sahiplendirmek lazım.
Evet.
Yani e, son zamanlarda okuldaki haksızlık etmeyelim. Yani dernek falan da çok güzel çalışıyor, iyi şeyler yapıyorlar. Bu aidiyet duygusunu geliştirmek adına yok işte haberleşme için Pertevniyal T V var. E, bu eski şeyleri canlandırmak için çok çaba sarf ediyorlar. E, biraz işte e, bizlere düşüyor görev. Hepimiz sahip çıkmalıyız.
Tamam hocam, teşekkür ediyorum. Hocam sizin de hocam e, yani uzaktan geliyorsun, bir e, bir bir
Çok e, önce Kadir Bey'le burada. Hayır.
Bak Sami Hoca, Sami Hoca var bu.
düble, tamam. Bir düble. Yani nereden geldin?
Ata, Ataşehir'den geldim.
Niçin geldin?
Burada e, öğrencilerimizi ve değerli meslektaşlarımı görmek, onlarla geçmişin anılarını tazelemek amacıyla geldim. Çok güzel bir ortam.
Şunu söyleyebilir miyiz? Bir araya gelmek şifa gibi bir şey.
Evet. Kesinlikle. Kes, İlaç gibi tabii.
İlaç gibi bir şey.
Kesinlikle.
Bak en uzaktan gelen,
<laughs>
Değil mi?
Ant- Antalya'dan gelen.
Tabii tabii.
Harikasın.
Tabii. Teşekkür ederim.
O zaman demek ki sen ilaç almaya geldin.
Kesinlikle almaya geldi ve bu vitamine teşekkür ederim.
Vitamin almaya geldin. Harika. Harika.
Antalya'dan geldi.
Hanımefendiye mi? Abim hoş geldin. Sefa getirdin. Şu sesi sana vereyim.
Bu yakın, yakın, yakın,
Teşekkür ederim.
Abi sesi, sesi yakına alalım da sesi, sesi, sesi. Heh.
yakın abi.
Abi sizi bir tanıyabilir miyiz?
Mehmet Tatoğlu, seksen iki Antalya.
Nereden geliyorsun? Nasıl bir aşk abi?
Pertevniyal aşkı başka.
Süper.
Ee, seksen iki doksan beş yıllar arası fizik öğretmeniyim.
Fizik öğret.
Evet. İşte evet.
Şimdi buradan ders çıkartalım. Ee, fizikle <laughs> bilgiyi nasıl birleştirebiliriz hocam?
Vallahi çok iyi birleşir. <laughs>
Bir türlü fizikten iki alamadım hocam ya hayatım boyunca.
E, evet.
<laughs>
<laughs> Öyle olabilir.
Evet.
Evet. Bir, bir aralar sıfır virgül dört soruydu yani.
Evet, evet.
Ortalaması.
Evet. Hocam, e, Pertevniyal sevginiz daim olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Sonsuza kadar ilerlesin inşallah.
İnşallah. Hep birlikte.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet hocam. Hocam sen Elazığlısın. Sen e, Gakkoş çocuğusun. Sen e, dededen toruna kitap yazmış adamsın. Sen beni yetiştiren, benim gibi öğrenci yetiştiren bir adamsın. Sen konuşmasan kim konuşacak? Evet, şu giriş değişti, bilginiz olsun.